Kim Gitsin doğru yanlış etabıyla başlıyor. Arkadaşlar ilk etapımızda size ifadeler soracağım. Ve bu ifadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tahmin edeceksiniz. Eğer tahmininiz doğruysa kasaya 3000 lira kazandırabiliyorsunuz. Toplamda 10 tane ifademiz olacak. Her şey yoluna giderse kasada 30 bin lira para biriktirebiliriz. En önemli şeyi söylüyorum. Ben ifadeyi okuyacağım. İfadeyi okuduktan sonra doğru mu yanlış mı diyeceğim. O ikinci mı var ya, sizin butonlarınızı aktif hale getiriyor. Ondan evvel basarsanız maalesef o soruya cevap verme hakkını kaybediyorsunuz. Zamanlamaya dikkat edin. Ne yapalım? Başlayalım para kazanmaya.
Başlayalım.
Başlayalım.
Peki o zaman ilk ifademiz gelsin. Origami sanatı Vietnam kökenlidir. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza.
Yanlış.
Yanlış. Biliyor musun peki?
Japonya kökenli diye biliyorum.
Yanlış cevabı. Hamza bıraktığı yerden devam mı ediyor? Aradığımız cevap mı? Tabii ki. Ve tabii ki de Japonya kökenli. Onu da söyledi. Böyle bir yarışmacımız Hamza. Bilmem anlatabildim mi? Cevabı bir veriyor. Aynı zamanda nereden geldiğini, ne yaptığını da.
Ve ayrıyeten hızlı.
Çok şanslısınız. Ve şanslısınız. Çok para kazandıracak.
İnşallah.
Ekipsiniz son etaba kadar. İkinci ifademiz gelsin lütfen. İlk uçuşlarını başarıyla yapan 5. nesil Milli Muharip Savaş Uçağı'nın adı Kaan'dır. Doğru mu? Yanlış mı? Osman.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabı bize 3000 lira kazandırabilecek mi? Doğru. Güzel gidiyoruz. Firesiz gidiyoruz. Kılçıksız gidiyoruz. Üçüncü ifademiz gelsin lütfen. Sinekli Bakkal romanı Halide Edip Adıvar tarafından yazılmıştır. Doğru mu? Yanlış mı? Hilal.
Doğru.
Doğru. Doğru cevabı aradığımız cevap mı? Doğru. Nazar değmesin inşallah. Devam ediyoruz. <laughs> Dördüncü ifademiz gelsin.
10 Aydın ilinin plaka numarasıdır. Doğru mu? Cız. Yanlış mı? Hamza.
Doğru.
Doğru. Biraz tereddütte kaldın ama bakalım. Bir 3000 lira daha kasaya koyacak mıyız? Hadi be.
Balıkesir.
Erkan da kafasını sallıyordu.
Balıkesir.
Balıkesir Ufuk Bey. 10.
Balıkesir.
Tüh. Yanlış oldu.
Aydın'ınki 9. Peki tamam, o kadar çatlak su kaçırmaz her zaman söylediğim gibi.
Onda kalırız.
Olur öyle arada, olsun. Nazar çıkıyor. Ve geldik 5. ifademize. Elektrikli yılan balığı gerçekten elektrik üretebilir. Doğru mu? Yanlış mı? Hilal, biliyor musun?
Doğru. Biliyorum. Bir belgeselde görmüştüm diye hatırlıyorum.
Doğru cevabı aradığımız cevap mı? Aferin kız, bravo. Güzel. Nasıl moraller?
Güzel.
İyi yerinde.
Çok iyi.
Kazandıkça güzel değil mi?
Evet.
Arttıkça güzel değil mi? 6. ifademiz gelsin lütfen. Yunus Emre ve Mevlana 300 yıl arayla yaşamıştır. Doğru mu? Yanlış mı? Hilal,
Yanlış.
biliyor musun?
Bir yerde okuduğum diye hatırlıyorum. Eğer yanlış değilse 180 gibi bir süre vardı sanki arada.
İzlediğin ve okuduğun şeyler genellikle doğru çıkıyor. İnşallah okuduğunda öyle olur. İyi bir yarışmacısın.
İnşallah.
Yanlış. Aradığımız cevap mı? Bravo sana. Geldik 7'ye. 7. ifademiz gelsin. Dünyada yaşayan tavukların sayısı insanlardan fazladır. Doğru mu? Yanlış mı? Hamza.
Doğru diyeceğim.
Doğru diyeceksin. Tavukların sayısı insanlardan fazladır. Doğru cevabı aradığımız cevap mı? Aynen öyle. Kasamız oldu 18.000. 8. sorumuzun ifadesi gelsin. Ayakkabı numaraları evrensel bir ölçü sistemine sahiptir. Doğru mu yanlış mı? Hamza.
Doğru.
Doğru. Aradığımız cevap doğru mu?
Yanlış. Hemen hemen her kıtada ayak numaraları, ayak ölçüleri farklı. 18 bin liramız var. 9. ifademize geldi sıra. Şurayı bir 20 küsürlere çıkartalım. Gelsin 9. ifademiz. Van'daki peri bacalarına Vanadokya denir. Doğru mu? Yanlış mı? Güzin.
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış diye hatırlıyorum.
Aradığımız cevap yanlış mı? Değil. Vanadokya'ymış. Son ifade. 21 bin lira yapalım burayı. İfademiz gelsin. Dünya kendi etrafında saatte 160 kilometre hızla döner. Doğru mu? Yanlış mı? Hilal, yanlış.
Yanlış.
Yine soracağım. Biliyor musun? Attım mı?
Yok, oğluma okulda bir ödev verilmişti.
Yine gördüm.
Onda böyle bir şey yapmıştık da şıklar arasında vardı. Eğer yanlış hatırlamıyorsam 160 doğru.
Bence yanlış hatırlamıyorsundur. Sen okuduklarını, gördüklerini unutmayan bir kızsın. Hilal yanlış dedi. İlk etabı 21 bin lirayla bitirebilecek miyiz? Bravo! Yanlış cevabı doğru. Peki saatte kaç kilometre hızla döner?
80 olabilir.
1600 kilometre. Dünya kendi etrafında 1600 kilometre ile dönüyor. Bu etabın galibi ve maalesef bizimle vedalaşacak ilk misafirimiz kim olacak? Skor tablomuza bakalım. Hamza 6000, Hilal 12.000, Erkan 0, Güzin 0, Osman 3000. Stratejiyi unutma. Bir bu. İkincisi daha zor. Kim gitsin?
Sizin de bahsettiğiniz üzere stratejik olarak ilerlemek zorunda hissediyorum kendimi. Kasadan herhangi bir paranın eksilmesini istemiyorum çünkü. Erkan Bey gitsin diyorum.
Erkan, erken vedalaşıyoruz. Kısmet diyelim, şans diyelim. Ailene ve sevdiklerine benim ve tüm ekibim adına sevgilerimi ve selamlarımı iletirsen çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim. Baş. Teşekkür ederim.
Erkan, hoşça kal. Erkan aramızdan ayrıldı ama kasamızdan hiçbir şey eksilmedi de çünkü 0 lirası vardı.